Bak burada nasıl kalkacağım biliyor musun? Motoru şöyle yan getireceğiz. Kalkacağım, böyle yürüyeceğim. Tamam. <laughs>
Ha, ha. Ha, gelmiyor mu? Beş mi?
Yoruldu, azıcık dinlensin. Wait. Viteste mi? Viteste benimki. Birinci vites. Yukarı. Dur. Dur dur.
Paydos. Paydos. Ekip üyesi yoruldu abi.
Oraya çıktı ya. Güzel. O şey yeri. İlk çıktığımız yeri çıktı, güzel. Burada panikledi, korktu, çıkamadı.
Ekip üyesi yoruldu abi, paydos.
<laughs>
Grubun ekip üyesi takla oldu.
Debriyajına hala alışamadım ya. <laughs> Benimki on iki olmasına rağmen güzel tutuyor.
He.
on ikini azıcık çekiyorum, hemen kalkıyor. Hafif ya.
Şimdi onu yavaş yavaş yavaş. Mesela bak, demin burada ben verdim gazı, böyle kayıyor makine altında.
Aynen.
İlk pindiğimde kaydırdım, düştüm. İkincide düştüm. Üçüncüde oluyor, anladın mı?
Yani. Yok, arka zaten hep kayacağını bilmesi lazım. Arka hep kayıyor. Sen yeter ki önü tut.
Aynen öyle.
Önü tuttuktan sonra motor her türlü gidiyor. Hadi bakalım Betül buraya. Şşt, taktiği biliyorsun değil mi? Yan yan.
Motorun üstünden.
Bayırda zor kalkıyorsan yan yap.
Motoru yan yap, motorun üst tarafından.
Viteste ya, debriyajda itmeye çalışıyor.
Buradan gene şeye giriyoruz. Farklı bir yola, bilmiyorum.
Aynı yere mi gidiyor?
Ya yürüyorum nereye gidersin. Biz böyle çıkıyoruz, karambol gidiyoruz. Harbi.
Yok, güzelmiş buralarda gene.
Ya iyi. Orman, tarla, bahçe.
Gazı tapa gaz çekip böyle ara ara debriyajı böyle yap, yapmayı öğrense kalkacak.
Tabii o da var.
Başka türlü kalkmıyor. Seninki rahat kalkıyor. Beygir gücünden fark ediyor seninki.
Bu arada Var ya ön kalktı kalktı kalk gaz da veremiyorum. Ulan dedim öne yüklen yüklen ayağı da uzattım. <laughs>
Ben orada şey yaptım. Motor böyle artık şey yapacak. Teker geldi çıktı. Ön lastik havada böyle ayaklarım ikisi de böyle açık ama önde. Düşersem ayağımı basacağım. Motor biraz vıcıt yaptı oturdu yere bir baktım. <laughs> Çok çukur kazdı.
He.
Ondan sonra dayadım ayakları bir daha hı hı zıplıyorum üzerine. Anca çıktı. Ama ön lastik havada çıktık.
Zor çıkıyor ya. Bak bu yol da güzelmiş aslında. Baksana. Değil mi?
Aynen.
Evet.
Betül diyorum ki bak bayıra bakma. Yukarıda babana bak çıkarsın. Yola bakarsan çıkamazsın. Korkarsın çünkü. Betül motoru yan yap yan bak. Heh. Dur. <laughs> Bak. Motoru ben çıkarmayacağım. Sana nasıl çıkacağını göstereceğim. Kalkacaksın tamam mı? Ha? Bak sen şuraya kadar geldin ya o işi.
Hayır. Ben buradan çıkmayacağım şuradan.
Bak sana söylediği olay bu bak gel. Arazi koşullarına bakarsın.
İstediğinizi söyleyin.
Bırak.
Hadi söyleyin.
Bak bakarsın. He, bu viteste mi?
Viteste viteste.
Evet.
Dur.
Hı.
Bir de muhtemelen.
Heh, bakalım.
Boş mu iki mi?
Yok, iki.
Tamam. Tamam boş.
Bak.
Ha böyle kalk.
Makine böyle. Bu kadar.
Bak ben de böyle kalktım bak böyle çıktım yukarı.
Yan gidersen benim böyle düz devam etmem gerekiyor.
Çünkü dimdik.
Böyle dönemiyorum.
Hayır.
Sen ayağını böyle aç.
Sen çıktığın gibi kıvır.
Bak kalkıyor ya ayağını bu tarafa aç böyle çık.
Makine bak mesela orada da olsa böyle dur. Ha bu tarafa dönüksen tam tersi. Ve sen yüksek yerden pineceksin. Bu tarafa bak şimdi ben bile pindiğim zaman bak ama bu taraf bak gördün mü?
Bu tarafta zor olur. Ha burada kalırsan da bak eniştem ayağını bak nasıl yapıyor dikkat et. Yapsana enişte bak bu tarafa gel.
Ha bak bu tarafa düşüyorsun.
Bak.
Haberin olsun. Bunu